Organize Müdürlüğü'nün yapmış olduğu bu hizmetten çok memnun kaldık. Teşekkür ediyorum.
Bugün aşı olmaya geldik. Yerinde bir hizmet. Sonuçta hani başka yere gidip şey yapmaktansa iş yerlerimizin bize sağlamış olduğu bir hizmet. Yani kendi ve toplumumuz sağlığı açısından yararlı olacağını düşünüyoruz. Ya iş yerlerinde en azından hani işleri aksatmamak açısından üretimde daha faydalı olabilmek için herkesin aşı olmasını tavsiye ediyoruz.
Aşımızı olduk. Faydalı bir şeye imza attık.
Tüm dünyayı etkileyen bir virüs şeyi var, salgını var. Bundan daha az etkilenmek için, ülkemizin daha çabuk kurtulması için, sosyal hayata daha uygun dönebilmemiz için olması gereken bir şeydi zaten. Ve devlet bunun için uğraşıyor. İnsan sağlığını düşünerek yapılmış devletimizin bizlere sunduğu bir sağlık hizmetidir.
Bu sayede aşımızı vurdurduk. Yani çok iyi oldu. Yani aşı konusunda da tereddütlerimiz vardı. Ama teşekkür ederiz.
Çok güzel bir uygulama. Çalışanlar olarak, organize olarak yani hastanede işten kalmıyoruz, iş aksamıyor. Çok güzel bir şey yani. Kim sebep olursa Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hastaneye meşgul etmiyoruz en azından. Burada daha, daha iyi olur.
Her türlü tedavimizi de burada koruyoruz. Maskemizi çıkarmıyoruz. Sağlığımıza dikkat ediyoruz. Aşıyı da buldular. Allah razı olsun, aşıyı da yapıyoruz. Yaptılar da yani.
Aşılarımızı olalım, maskelerimizi kullanalım.